Ona göre koyacağım. Şimdi bir marketimize bakalım. Bugün özel teklif olarak jeton katlayıcımız var ama hesabımda taş yok. En yakın zamanda yüklerim. Bilmiyorum. Ama önce izin almam lazım. Şimdi Leon'la bir ada işgali girelim. Bugün Mert Ali yok. Tek başıma çekmeye karar verdim. Arkadaşlar yeni şeyler, yeni konseptler bulmak için yorumlara yazın. İşte Brawl Stars'ta taş yatırdıktan sonra şu kostümü al. Şunu satın al. Şu mega kutuyu aç. Şu özel teklifi al diyebilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi daha maçtayız ama. Biraz sessiz oluyor. Maç sonlarında görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve ben Nani'nin aksesuarını öldüm. Işınlanma aksesuarını. Ne oynayalım şimdi? Leon devam edelim. Ada işgali. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar böyle ben şimdi yeni şey var ya, sezon sıfırlanıyor, ondan sonra karakterlerinizin kupası azalıyor. O sezon bittikten sonra yeni sezonda kupa kasmaya artık başlayacağım. Çünkü artık gerekiyor. Evet bak şunu unuttum. Like ve abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Uzun zaman sonra da o neye ara ara geldiğimi de bir video için söyleyeceğim zaten. Byron güzel oynar inşallah. Yine YBC gibi. Al işte kırdın kırdın gibi. Aa, kastı kastı kastı. Dur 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 dur. Tamam dur. Dur dur. Oğlum, alamazsın. Kaç. Arkadaşlar yine söylüyorum, like ve abone ve yorum yapmayı unutmayın. Zil butonunu da açmayı unutmayın ve böylece ilk yorum yapan siz olabilirsiniz. Devam edelim.
Hadi hadi. Alamayacağız ama uzaktan bir deneyelim şansımızı. Zaten herhalde Frank'le Leon'un menzili aynı hemen hemen diye biliyorum. Leon'unki sanki biraz daha uzun böyle şey yaptığı için, sağa sola gittiği için. Uzaktan uzaktan yavaş yavaş ulti kasarsam belki alabiliriz. Bunu alalım mı bir? Ama ızgara büftek miydi onun ismi? Neydi? Bir işe bastı ama ne bastı? Ben seni bir alayım. Ne biçim cümle lan? Ben seni bir alayım. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyor olabilir. İnşaat mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Yolları kazıyorlar. Abi alamayacağız. Adam da ala. Aha. Onu aldıysak alırız bu arada. Tamam yani kolaydı. Kolay değildi aslında. Neyse. Şurayı alacağım. Evet arkadaşlar. Oyunda kimse yok. Yoksa vs atalım derdim ama yok. Bunu da kendim kurmuştum. İsteyen gelebilir. 9500 kupa fazla olanlar gelebilir kulübümüze. Bir maç daha girelim. Şu gizli iyileşmeyi alayım. Lan başka aksesuar yok. Arkadaşlar videolar 20 dakika mı, 10 dakika mı, 15 dakika mı, 7 dakika mı yoksa yarım saat yine yazın. Aa, bunun yıldız gücü müydü bu? Bir fazla yer gören bir şey var bu onun. Bu bizim için güzel olacak. Alırsın onu. Ya oy. İlla işimizi zorlaştırdın. Neyse. Şimdi de biraz Crow oynayalım. Benim Anka Crow'um vardı. Anka Crow. Tamam, bir tane de Crow'la atalım. Birkaç tane. Arkadaşlar bu maçtan sonra sanırım facecam açacağım. Çok istiyorum. Ama bu videoda açamayabilirim. İlk anneme sormam lazım. Bu videodan sonra facecam gelebilir. Her gün video atmaya çalışacağım ama atamıyorum işte. Yenildim ya. Yenilmedim aslında, öldüm. Benim arkasında iz bıraktı. O bizim için iyi oldu. Koy bir tane. Bir tane daha koy. Hadi hadi. Kaç. O ne biçim isim ya? Öyle isim mi olur ama?
Mamma mia, fosho. Boom. Büyüyen Crow iş başında. Arkadaşlar ben sarayım. 3 takım ya da 2 takım kalınca devam ederim. Ama tıklayamıyorum. Tıklayabilir miyim? Neyse ya da kesmeyeceğim. Bir 10 dakika falan yaparım zaten. Uzatmak istemiyorum. Bir tane 27 dakikalık video attıydım en son. Vallahi belki de sara sara izlemişsinizdir. Çok sıkıcıydı. İlk başları biraz eğlenceliydi ama o Among Us yapmayı düşünüyorduk full. Böyle bir 20 dakika. Sonra bir Brawl Stars oynayalım dedik. Sonra da o arkadaşıyla girdik Mert'in. Hiç sevmiyorum. Ondan sonra da iş gitti. Arkadaşlar ya da çok uzun yaparım. Sonra keserim bir yerden sonra. Ama öyle bir şey de yapmayı düşünmüyorum. Abi gümüş atma şimdi. Atacağın en başta. Neyse. Biraz da Among Us girelim diyecektim ama video uzuyor. Farklılık olsun. Farklılık olsun, Penny oynayalım. Penny'de ben güzel oynarım. Bu da son maç olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir ara ben bir yıl aralıklı atmıştım video. Ama mecburdum. Yoksa atacaktım, mecburdum. Atamamaya mecburdum. Neyse. İnşallah kazanırız. Penny, Penny, Penny. Keşke böyle kostümlere şey gelse böyle. Bunun gibi normal yılbaşı kostümü işte. Colt'un Haydut Colt işte şey emojileri böyle olsa güzel olurdu. Aslında çok şey eklenebilir ama eklemiyor işte. Lanet Supercell. Bir bizim dediğimizi eklesen. 10 dakikayı geçebilir video. 12 en fazla olur zaten. Benim en fazla maç rekorum 5 dakika. Bir dakika alırız bence ya. Ha onlar arkadaşmış. Hiç alttaki renklerine bakmıyorum ki. Altında rengi gözüküyor. Hiç bakmıyorum. Vur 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 vur. Byron'ı aldık mı? Aldık. Tamam. Şuraya bir ulti. Edgar dibime geldiği saniye basacağım onu. Öyle. Ya.
Aha da bittik. Tamam, ben şuraya bir pusayım. Oha, Edgar'ı aldım da. Taret aldı ama ben alamadım aslında. Yaran. Şimdi ben seni yazanmış. Yazacağım ben şimdi sana. Geri püskürt al. Dur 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 dur. Belki alırız. Belki alırız. Dur. Belki alırız. Aldık be. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşünceye kadar inşallah sağlıklı kalırsınız. Akşam video gelebilir. Seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.